Hepinize merhabalar sakızlarım. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere Toca Boca'nın Toca Life Mix'inde ve Instagram'da paylaştığı şeylere bakacağız. Belki başka hesaplarında da paylaşmıştır. Başka hesaplarında da paylaşmıştır işte ama ben şu anda sadece Instagram ve Toca Life Mix'e baktım. Yeni bir ev geliyor. Muhtemelen ve ev eşyaları. İlk öncelikle sırayla gideceğiz. Burada şey diyor şurada galiba. Ev eşyaları falan mı geliyor diyor galiba. Şu an çevirmedim daha. Ama ilk öncelikle mesela şöyle mavi bir dolap geliyormuş. Ondan sonracığıma bir basket topu, bir şöyle bir oturma yeri, şöyle bir patlamış mısır. Şu kıyafetler vardı galiba, aynen. Şöyle bir lamba var. Evin tamamına sonradan bakacağız. Lamba var. Pimpon topu. Pimpon topu ve pimpon topu veya patlamış mısır ev eşyaları bölümüne geliyor olabilir. Pimpon topu muhtemelen ev eşyaları bölümünde olacak. Bitki geliyor. Şöyle bir bitki ve şöyle bir basketbol toplu şey, oturak. Oturak diyorum ya. Puf muydu neydi? Bu arada arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Şu anda yanımda kediler var. Şöyle bir megafon var yeşil. Şöyle bir bitki var. <clears throat> Şurada yeşil bir tava var. Çok gözükmüyor ama ben gördüm. İki tane şey var. Mavi tabaklar ve şöyle kahve makinesi gibi bir şey galiba. Çok anlayamadım. Şöyle şeyler var. Söyleyemiyorum. Aa, halı geliyor. Yeni görüyorum halıyı. Muhtemelen 2 veya 3 katlı olacak. 3 katlı olursa Toca Boca çok böyle güzel bir çılgınlık yaparsa 3 katlı bir ev güzel olur daha doğrusu. Ama yani bir katlı olmayacağını en azından biliyoruz. Yani ben öyle düşünüyorum. Çünkü şurada bir merdiven var bir kere. Ve yani 2 katlı gibime geliyor. Neyse. Bu arada şu şeyleri söylemeden de geçemeyeceğim. Bir dakika, çok pardon. Şu şeyleri şey yapmadan da geçemeyeceğim. Çok güzel şu çimenler. Çimen diyorum ya, bitkiler. Ben ya konuşamıyorum. Gerçekten konuşamıyorum. Gecenin demeyeyim de akşamın 10'unda video çekerken konuşamıyorum. Hoşçakalın, bay bay.